Arkadaşlar merhaba. Artık yavaş yavaş kanalın temposunu arttırmaya başlıyoruz. İzlemeleriniz de artıyor. Teşekkür ediyorum başlangıçta. Ve yine uzun zamandır aksattığımız bir liste. Sökme parçalama. Bugün kettle söküp parçalıyoruz. Aslında sökmek de sayılmaz. Bu zaten kendi sökülmüş. Çünkü sökecek parçalayacak bir kısmı yok. Mesela şöyle kapağını tuttuğunuz zaman muhtemelen elimizde kalacak. İşte böyle. Benim asıl merak ettiğim şu yuvarlak boruların içerisinde neler var. Sökeceğiz, onun içine bakacağız açabilirsek. Bir tornavida, bir de lazım olursa diye bir tane pense bulunduruyorum. Kettle'ın tabanında şöyle bir soket var. Bu elektrik bağlantısını sağlayan kısım. Buradan ben çok ilginç bir şey çıkacağını sanmıyorum ama vidalarından sökelim. Şimdi şu parça emniyeti sağlayan kısımmış. Kullanılmadığı zamanlarda elektriğin geldiği uçları bu kapatıyor. Güzel de bir parça ya. Akıllıca düşünülmüş. Kablosu yine kutumuza kaldıracağız. Ve asıl konumuza gelelim. Bunların içinde ne var? Onu merak ediyorum. Şu alt tarafta iki tane daha vidamız var. İşte açıldı. Vidaları söktükçe yenisi karşımıza çıkıyor. Bunu açtık. Var mı başka bir şey? Şunu da çıkar. Mini gitarı yaparken vidalar kullanmıştım, hatırlıyorsunuz. Böyle şeyleri söküp topluyorum. Eninde sonunda lazım oluyor. Vidalarımızı gevşettik. Bunu çekince gelmesi lazım normalde. Şimdi gelmiyor. Ne yapacağız? Vay, daha tertemiz duruyor ya. Görüyor musun? Bunu da böyle bir lastikle kapatmışlar. Su sızmasın diye. Bunu da çıkaralım. İşte. Bu bayağı böyle şey olmuş ya, kötü olmuş. Kireçlenmiş. Bakalım açılabilir bir şeyse açalım bunu ya. Yalnız ondan önce bir şey denemek istiyorum. WD-40 oluyor ya. Acaba temizliyor mu? Gerçekten sağlam parladı. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakın uçlar var. Onları kıracağız. Vallahi üreticisini takdir ediyorum. Taş gibi bir şey yapmış, çıkmıyor. İşte baltayla girdim. Şu ucundan anca açıverdim. Bakın şurada sürten bölümlerden zaten belli. Renk bakıra döndü. Muhtemelen bunu da bakırdan yapmışlar. Şu da bayağı sert bir tel. Muhtemelen bu da rezistans telidir ama benim hayalimdeki böyle inceler var yani. Çakmak yaparken kullanmıştık. Onlardan çıkar diye düşünüyordum. Bir parça kopardım.
Böyle bir tel. Aslında sökme parçalama videosu diye girdik ama hakikaten bir şey çıkmadı içinden. Yalnız farklı bir şey keşfettim. Şu sapı, şu da kapağı. Bunu birleştireceğiz tekrardan. İçine bir tane lamba attık mı süper bir masa lambası olur bu. Öncelikle şu dikey parçayı yapıştıracağım. Şu üst tarafı da yine silikonla kapatacağız. Pil yuvamızı ve anahtarı bunun altına yapıştıracağım. Şuradan kabloları içeri sallayacağız. Bu sarı ve siyah kablomuzun ucuna da bir tane mini ampul bağlıyorum. Şimdi ışık olduğu için çok belli olmuyor. Şimdi ışıkları kapatıp göstereceğim. Tabii bunu ister masa lambası, ister gece lambası, isterseniz de böyle stand olarak kullanabilirsiniz. Aydınlatmak istediğiniz standlar için. Bence güzel olabilir. Bu son yaptığımız gitar. Hatta şuradaki Sterling motoru bir kaktüsü de koyup dekoratif bir güzellik sağlayabilirsiniz. Aslında niyetim gerçekten bir sökme parçalama videosu yapmaktı. Ama sonuç böyle daha güzel oldu. Kanalıma destek olmak için like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.